Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte son dönemlerde sosyal medyada çok popüler olan belen tava hazırlayacağız. Hatay'a özgü bu lezzetli tava tarifini umarım benimle birlikte dener ve beğenirsiniz. Buyurun videoya geçelim. İyi seyirler dilerim. Tarifin yapımına öncelikle dondurucudan çıkarttığım kuyruk yağını küçük küçük doğrayarak başlıyorum. Bu kuyruk yağı gerçekten tava tarifinin en önemli püf noktası. Bu kuyruk yağını yemeğe yapmaya başlamadan evvel tavada eritip kıkırdakları kalana kadar pişiriyorum. Tavaya aldıktan sonra ocağın altını çok hararetle açmıyorum. En küçük ocakta orta hararette tamamen kıkırdakları kalana kadar bu şekilde pişiriyoruz. Ve yağ tamamen eridikten sonra ocağın altını kapatıp kıkırdaklarıyla yağını ayırıyoruz. Kuyruk yağı bir tarafta soğurken ben de hemen size hızlıca malzemeleri tanıtıyorum. 15-20 adete yakın arpacık soğan, bir baş sarımsak. Sarımsakları iri iri doğruyorum. Sizler dilerseniz bütün halde kullanabilirsiniz. Bir adet büyük boy kapya biber, tarifin orijinalinde yok fakat ben sevdiğim için ilave ettim. 3-4 adet de bu şekilde ayıklamış olduğum çarliston biber. Dilerseniz çekirdeklerini ayıklamayabilirsiniz fakat lütfen biberleri ince doğramayalım, oldukça iri doğrayalım. Son olarak da 3 adet orta boy sulu domates, onları da küp küp olacak şekilde doğradıktan sonra artık malzemeleri tavaya yerleştirmeye başlıyorum. Önemli bir bilgi, kullanacağınız eti mutlaka buzdolabından 2-3 saat öncesinde çıkartın ki oda ısısına gelebilsin. Ve eğer kasaptan alacaksınız ya da kurban eti kullanacaksınız, hayvanın sırt kısmını kullanırsanız daha lezzetli olacak ve daha kolay pişecektir. Bu tarifin orijinalinde kuzu eti kullanılıyor fakat çocuklar yemediği için ben kuzu eti kullanmadım. Dananın sırt kısmını kuşbaşından küçük olacak şekilde doğruyorum. Eğer etinizi iri doğrarsanız pişirmekte güçlük çekersiniz. Mutlaka etlerinizi ufak doğrayın ve kesinlikle oda ısısına gelmesine izin verin. Evet, etlerin tamamını doğradıktan sonra döküm tencerenin yani tavanın içerisine hepsini yerleştiriyorum. Tava olarak ya döküm tava kullanacaksınız ya da mutlaka ve mutlaka kiremit tava kullanmanız gerekiyor ki tarifin sonucu güzel olsun.
Malzeme gözünüze çok gibi gözükebilir fakat tavada ne kadar sıkışık olursa malzemeler et o kadar güzel pişiyor. Evet, şimdi bütün baharatlarını ilave edip sizlerle birlikte sosunu hazırlıyorum. 1,5 tatlı kaşığı tuz. Siz tuz miktarını damak zevkinize göre artırıp azaltabilirsiniz. 1 dolu tatlı kaşığı kekik. Yarım tatlı kaşığı karabiber. 1 dolu tatlı kaşığı acı toz biber. Mutlaka bu tavada biraz acı olmalı. Sizler dilerseniz yeşil biberlerden acı ilave edebilirsiniz. Sosu için de uygun bir kabın içerisine 1 dolu yemek kaşığı biber ve domates salçası karışımından ilave ediyorum. Ve yavaş yavaş suyunu vererek salçayı açıyorum. Su miktarı olarak 250 mililitrelik bardak ölçüsünü kullandım. Bu su miktarı bu et için yeterli. Zaten et de suyunu salacak, sebzeler de suyunu bırakacak ve pişene kadar suyu azalmadan güzel bir şekilde tavamız pişecek. Sosu malzemelerin üzerinde gezdirdikten sonra elimle yoğurmaya başlıyorum. Çok önemli. Tava tariflerinde güzelce yoğurmak gerekiyor bütün malzemelerin birbiriyle özleşmesi için. Ve siz ailenize yapacaksanız benim gibi eldiven kullanmayın. Ben elimde yara olduğu için eldiven kullandım. Ellerinizi iyi bir şekilde yıkayıp sade çıplak ellerinizle hazırlarsanız tavanız daha da lezzetli olacaktır. Malzemeler tamamen birbirine geçene kadar yoğurduk. Şimdi üzerine ilk başta eritmiş olduğumuz kuyruk yağının yarısını ilave ediyoruz. 50 gram kadar kullanmanız yeterli. Daha fazla kullanmayalım. Gördüğünüz üzere üstüne parçalar halinde yayıyorum ve son püf noktasını sizlerle birlikte uyguluyorum. Tavanın lezzetli olması için ve etlerin iyice pişmesi için en büyük püf noktasıdır. Normal yemek gibi pişmez. Bakın bu şekilde üstüne baskı yaparak bütün malzemeleri birbirine sıkıştırmanız gerekiyor ki et çiğ kalmasın ve sebzeler ete tamamen tadını versin. Evet, hepsini hazırladım. Bu esnada da fırını 200 derece önceden ısıttım. Bu çok önemli. Fırını önceden ısıtalım ve tavamızı fırına yerleştirelim. Evet, tencereyi tam alt rafa yakın şekilde yerleştirdim ve yaklaşık 40 dakika sonra kontrol ettim. Tencerenin kapağının iyice kapandığından emin olalım. Evet, 40 ila 45 dakika arasında gördüğünüz üzere gayet güzel pişmişti. Şimdi şöyle bir karıştırıyorum ve artık kapağı açık bir şekilde tekrar fırına yolluyorum.
Kapağı açık 10 dakika kadar pişirdim. Gördüğünüz üzere etler kızarmaya başlamıştı. Mutlaka 10 dakikada bir karıştırıyorum ve kapağı açık bir şekilde de ortalama 30 dakika kadar pişiriyorum. Lütfen bu süreyi baza almayalım. Sizler nasıl piştiğini ve ne kadar kızardığını kendiniz belirleyebilirsiniz. Kapağı açık bir şekilde ortalama 30 dakika pişirdim ve etini kontrol ettim. Sizler bu süreyi az önce de belirttiğim gibi baza almayın. Etleriniz pişmiş mi bunu kontrol etmeniz gerekiyor. Evet, şöyle bir karıştırdıktan sonra artık fırından çıkartıyorum ve sizlerle birlikte pişmişliğini kontrol ediyorum. Artık tava tarifimiz hazır. Yenilebilecek sıcaklığa geldi. Lütfen soğumasına izin vermeyin. Yenilecek sıcaklığa geldiğinde özellikle tırnaklı pide ile bandıra bandıra yemek ayrı bir keyifli oluyor. Sizler de bayramda misafirlerinize ve ailenize bu tava tarifini yapıp övgüleri kapabilirsiniz. Etlerimiz gayet güzel bir şekilde pişti ve sebzelerimiz de dağılmadı, tane tane görünüyor ve oldukça da lezzetli olmuşlardı etin yanında. Umarım sizler de benimle birlikte Hatay Belen ilçesine ait bu lezzetli tava tarifini dener ve beğenirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.